Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şimdi bu semazen diye bir zımbırtı var. Bunu yani siz kendinize bir eğlence, bir ne bileyim bir tuhaf bir şey olarak yapmak istiyorsanız, boş işlerle uğraşmak istiyorsanız uğraşın. Yani dansmış, mansmış. Ee, ne kadar Allah'ı unutup da daldığınızda varsa hepsi aleyhinizedir. Bu dünyada da gerçek bir mana şey yoktur. Çünkü bu dünyada ya nur içinde yaşarsın ya da lanet üzerine yağar. Yani nur içerisinde coşarsın, gerçek anlamda mutluluğu yakalar, e, gerçekten Rabbin razı olduğu üzere değerine değer katarsın ya da la, üzerine lanet yağdıkça yağar. İki halden başka bir hal yok. Bunun için de senin e, Rabbin razı olduğu, yani sen e, Rabbin razı olduğu harici hiçbir program yapmayacaksın. Bu sanat adı altında şeytanın bu kadar kolayca insanları avlaması çok büyük bir rezalet yani. Kepazeliğin bu kadar. Yani şeytanın oyuncağı olmayın ya. Siz eğer bir, bir araya toplanıyorsanız toplanın. İlim çalışın, hikmet çalışın, akıl çalışın, göklerin ve yerin şeyleri üzerinde düşünün, açın, belgeselleri izleyin, hayvanat, bitkisel, bitki alemi, hayvan alemi, uzay, galaksi. Düşünün, tartın, bu şekilde yarışmalar düzenleyin, hayırda yarışın. Ne saçma salak üstünüzü açıyorsunuz, başınızı açıyorsunuz, tahrik sebebi olan bir sürü kadın erkek hiçbir şey gözetmeden iç içe giriyorsunuz. Bunun basit bir uyduruk şeytan yolu olduğunu anlamıyor musunuz? Bir de semazen İslam'la sanki şey tutan cibiliyetsizler yok mu? Onun İslam'ın sembolüyle zerre alakası yok. Bu kendini bir halt zannedip şeytanın aldattığı tiplerin İslam'la ne alakası olabilir? Hiç kim, hiçbir şekilde yok. İslam'ın yolu belli, yordamı belli. Göklerin ve yerin hakim Allah'a övgüler olsun. Haydi artık boş oyun, eğlence, saçmalıkları bırakalım. Rabbimizin razı olduğu yola dönelim. Bizim için kurtuluş bunun içinde. Kim Allah'a dönerse o ona hidayetini bahşeder. Gerçekten e, geldim vakit, nurun tamamlama vakti. Haydi Jesus İsa Mesih.